Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben öbür günden geliyorum. <laughs> Maalesef videoyu yarıda bıraktım. Çünkü bırakmam lazımdı. Devam ediyoruz. Evet. Cidden arkadaşlar, kış güncellemesi bu arada bayağı iyi ya. Yani bunu diyeceğim. Bu arada ben 8'deyim. Şu Godly'yi de çok almak istiyorum ama alamayacağım maalesef. 98.000 tokens istiyor. Toplam 5500 tokens falan toplamışım. Yani bir de arkadaşlar şu seti cidden abi ya bu sene niye güzel bir set getirmedin ki Nikilis ya? Her yani bu senenin güncellemesi hiç güzel bir set gelmedi abi. Cidden güzel bir set gelmedi. Bu zaten Pearl setin çakması yani. Hatta yani aynısı ya. Ben bak bende Pearl var gördüğünüz gibi. Aynısı abi ya. Bak getirelim şöyle karşı karşıya getirelim. Abi şunu bu knife demese keşke. Aynısı abi yani. Renkler falan aynısı. Tek yani şeyi farklı, ucu falan filan. Bak altı bile aynı neredeyse yani. Aynı abi yani. Pearl setin aynısı direkt. Bu arada arkadaşlar yani öbür video yani dünkü çektiğim videoyu böldüm işte arkadaşlar. O zaman Ice Presser vardı. Şu an Corrupt'um var. Corrupt aldım yani Ice Presser'a. Bir de Lightbringer aldım. Evet. Masum olduk. Christmas güncellemesi ama güzel. Tabi o set dışında. Bu sene yumurta avına Flowerwood set geldi. Ben sevmedim. Yani benim aslında çok kişi sevdi ama ben sevmedim yani. Bilmiyorum. Değeri de düşüyor. Sevmedim ben Flowerwood seti. Sonra Pearl'ı onu hiç sevmedim zaten. Hatta hiç, çok çok garip geldi ya. Nefret ettim. Sonra Spider set hadi biraz iyi dedim buna da. Çok da iyi ama çok da sevmedim tabi. Onu Spider set de çok sevmedim ama biraz sevdim. Spider set ama o kadar da sevmedim aslında. Çok biraz kötüydü yani. Şimdi de yani Aura set baya kötü bence. Yani sevmedim. Bu sene en kötü Aura setti bence. Yani Pearl setle birlikte. Aslında bu sene en kötü Pearl set. Sonra Aura set gelir aga. Çok kötüydü ya. Robux'lu ama bu sene gelen Godly'leri sevdim ama Robux'lu olanlar dışında Aura set yani. Öbür Godly'ler çok güzel bence. Ben bayağı sevdim öbür gelen Godly'leri. Biraz lag var. Şöyle toplayalım. Lazım oluyor. Katil nerede? Şerif vurdu. Kaç var benim Battle Pass? 20. He, tamam, daha yeni açtığım için. 8'i daha yeni açtım. Evet. Bakalım.
Bakalım hangi haritalar çıkıyor. Aslında var ya bir tane daha harita getirebilirlerdi. Bir garip yani yeni gelen harita bilmiyorum. Garip geldi ya, ne bileyim değişik geldi. Ama arkadaşlar söylentilere göre galiba o yeni gelen harita Christmas Italy diye o harita MM1'den kalan haritaymış yani söylentilere göre. Ben de size söyleyeyim de bunu yani. Bu arada burada da bir gizli yer var. Yani onu birazdan size göstereceğim. Ay zaten onu öbür videoda söylemiştim. Gösterdim ama hatırlamıyorum. Gösterdim herhalde. Yani göstermediysem de bakarım. Ya öbür videoda gösteririm. Evet. Ne Factory'deyiz. Buradan birileri geliyor. Şuradan gittim. Bayağı lag var ya. Maşallah. <gasps> Evet. Tam göstereceğim. Şimdi bakın. 4. 4 sarı. Orada hemen gördük bloktan. 4 sarı. Şuradan hemen sarıyı yaptık. Aa, oldu. Öbürlerini yapmışım zaten ben. Böyle arkadaşlar açıyorsunuz kapıyı, bir tane kutu geliyor. O kutuyla da buraya çekiyorsunuz kutuyu. Sonra kutuyla bir şeyler falan yapıyorsunuz. Futbol falan oynuyorsunuz. Yapmışlar onu. Zaten galiba. Kutu nerede o zaman? Ha bak, bakın burada. Bunu istediğiniz yere götürüp oynayabiliyorsunuz işte böyle bir şey. Orada gizli yerde. Başka bir şey yok ama gizli yerde yani. Neden bilmiyorum. Bence önemsiz bir gizli yer yani. Daha güzel bir gizli yer yapabilirlerdi. Evet. Lan! Lan ne oluyor? Kutu uçtu. Kutu nerede? Kutu uçtu ya. Nerede kutu? Kutu gitti vallahi. Heh burada. Oha, nereye gitmiş kutu? Lan oğlum bak. Buraya gideceğim bak buraya. Git buraya git. Hadi. Geri geri götürürsek daha hızlı gidiyor. Şöyle lan ne oluyor ya? Tövbe tövbe. Evet. Git git kutu git. Ya kutucuğum bak, güzel kutu. Heh tamam şimdi bak. Koyarken bak. Ve gol topalarda. Aa lan o ne biçim? Lan direkt. Lan ne oluyor? Vurdum ve gol topalarda. Bak şimdi.
Lan. Oy, gördünüz mü? Tam köşe, tam köşe. Aa, futbol maçı yapıyoruz, hadi bakayım. Top çıktı. Bende top. Vurma vurma. Tamam, bende o top. Gidecek top. Gidecek. Vuracağım. Hadi. Aa, hayır. Direğin yanından. Bir dakika. Hayır. Korumam lazım kalemi. Kendi kalesine. Gol mü? Hayır. Dur. Olmuyor. Abi çok zor gol atma lan. Nereye gitti top? Top mu? Oğlum bu hediye kutusu lan. Abi çok zor gol atmak ya. Lan. Ya kutu gidiyor. Ne zaman başlayacak bu arada tur? Aa, tam ben baktım vurdular çocuk. Evet. Bu arada arkadaşım geldi. Dur. HG yazalım. Videodayım. Bu arada birazdan bitiririm arkadaşlar videoyu. Zaten öbür video da vardı. Son bir tur atalım. Yani kış güncellemesi ben 10 üzerinden 9 veriyorum ya. Evet. Son tur. Havuz 2 seçilmiş lan. Maşallah diyor. İsmi neydi? Kanalımın ismini unuttum. İsmi neydi? Aa, ismini unuttum. <laughs> Kanalımın ismini unuttum. Nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz ve bay bay.